Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomda Build a For ismini unuttum ama işte şey oynuyoruz. Hazine için bir gemi. Bakalım kimler kimleymiş. Herkes tekmiş. Hemen bir tane gemi yapalım. Şöyle. Hemen. Şunu koyalım. Şimdi oturak. Ben bunu koy ya da koyayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bunu koyayım. Yanına şunu koyayım. Ondan sonra bunu koyayım. Arkadaşlar çok saçma bir gemi yapıyorum. Bakın buraya oturunca ne oluyor bakın. Oturabiliyorsunuz. Ben bunu buraya koyacağım ama yani. Ne? Bir de bizim bir şey daha ihtiyacımız var. Buna. Bir de arkadaşlar şunu koyacağım. Dünyanın en saçma gemisini yapıyorum şu an. Tabii ki de bir tanesini sileceğim. Şunu. Şunu. Silin. Hemen şuradan. Blok. Ben blok istedim. Bana koyan. Hayır, koyamıyorum. Şu şeyi silirim hemen. Sandığı şuraya koyacağım. Benim, benim üç tane sandığım vardı. Biri oradaymış. Çok doğru bir seçim. Birini şuraya koyayım arkadaşlar. Biri burada olsun. Biri de şurada. Haydi bismillah diyerek yapıyorum arkadaşlar. Gidiyoruz, bir tane blok iki saniyede gitti. Hayır. Çarpma. Hmm, gidiyoruz arkadaşlar. Bismillah. Benim gemim çok... Bismillahirrahmanirrahim. Orada ne oluyor be? Aha yirmi. Bismillah, adam kale yapmış. Ben bu açıda gideceğim. Bakalım inşallah önüme taş çıkmaz. Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar öyle bir şey yapmaz olsaydı. Yes, geçtik. Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır. Taşa değil. Taşa değil. Suya. Taşa değil. Taşa değil. Suya. Gide gide nereye gider? Ne yapıyorsun ya? İki taraf. Hayır. Hayır yani. Şöyle bir şey. İki taraf da gitti. Aha, bu da gitti. Arkadaşlar en azından şimdi oturulmuyor. Git. Şu anki halime bakar mısın? Hayır, bu da gitti. Ona da çarpmazsın bir. Şöyle duracağım ya. Bravo. Bu ne arkadaş? Aha, yönlendiremiyoruz. Yönlendiremiyoruz. Nasıl patlıyor? Arkadaşlar burası patlaya patlaya bir hal olan bir yer. Gittim. Yönlendiremiyorum. Hayır, beni öldürüyor. Arkadaşlar ya. Dedim ben size yani gittim diye. Bir tane daha geldi. Bir tane daha. Yes, arkadaşlar iki, iki tane yeni eşyamı aldı. Şu an daha değişik bir tane. Şu an daha güvenli bir tane yapmaya çalışacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar çok saçma. Yani bunu yapmasam olmaz. Hayır. Blok bitti. Ben şuradaki parçayı bir silsem. Altındaki parçayı sil. Arkadaşlar çok saçma. Yaptığım şey dünyanın en saçma yeri. Dünyanın en saçma şeyini yapıyorum arkadaşlar. Kimse böyle bir şey aklına gelmez kimsenin. Ve benim yapacağım şey şu. Beş tane var. Geleceğim önümü, her yerimi kapatacağım.
Son iki tane kaldı. Bunu da önüme. Yani yanıma. Yanıma. Kullanayım. Şunu sil. Şunu koy. Bitti arkadaşlar. Tamamen bitmedi ama yani ben şimdi bunlardan koyacağım koruma olsun diye. Olur mu olmaz. Düşmeyeyim. Sandıkçık. Bitti mi? Arkadaşlar bakar mısınız? Saçma şeyini yaptım. Şimdi ben buna nasıl oturacağım? Şuraya koy. Evet arkadaşlar şimdi oturalım. Oturabilirsek oturalım. Arkadaşlar bakar. <laughs> Arkadaşlar dünyanın en saçma şeyini yaptım. Dünyanın en saçma gemisi mi? Gemisi olur mu ya? Şimdi şunu koyalım. Ben şunu sileceğim ben. Oturabilmem için arkadaşlar. Bineyim. Bin. Çok güvenliyim. Arkamdaki düşüyor. Ben çok güvenliyim şu an. Tepelerimde bin tane sandık. Arkadaşlar dünyanın en saçma gemisini yapan kişiyim. Giderim inşallah. Gidelim gidelim bakalım. Oraya değil. Ya da şuraya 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 şuraya. Bu adamın yaptığı şey ne? Bu adamın yaptığı şey ne? İçeriye girebilir miyim? Girebilirim. Ben gir. Beş. Arkadaşlar! Gemi kaldı. Kaldım. Arkadaşlar deniyorum gitmeyi. Kaldım. Bunun gibi gemi hiç yapmadım. <laughs> Arkadaşlar kaldım. Şu an beni beni hissedebilseniz çok komik hissedersiniz. Şu an benim istediğim şey şu. Çıkmak. Arkadaşlar hemen ben resetleyip geleceğim. <laughs> Evet arkadaşlar resetledim. Şu an rahatım. Şu an rahatım. Kendi adamda rahat bir şekilde gemime aynı gemiyi yapacağım. Ama aynı yere gitmeyeceğim. Ve de yaptığım gibi dünyanın en saçma gemisiydi. Arkadaşlar kimin aklına böyle bir gemi gelebilir? Benim aklıma geliyor yani.
Neyse arkadaşlar bakar mısınız? Ne saçma şey. Ben seni sileceğim. Çünkü lazım değilsin. Koyamıyorum. Arkadaşlar oluyor. Çok saçma oluyor. Dünyada böyle bir şey görmedim. Gelip bunu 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 Onu da kapatmam çok iyi olur. Arkamı sileyim. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Benim için çok güzel ama sizin için bilmem. Şunu koyabilsem. Bence şunu şuraya koyayım. Sen bir şuraya geç. Şimdi oldu şöyle. Heh. Adam akıllı duracağım işte böyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Ben buna bayıldım. Şuraya da bir tane koyalım. İşte bitti. <laughs> Dünyanın en saçma şey. Dünyanın en saçma şeyini yapan kişi benim. Evet arkadaşlar <laughs> gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Cak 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 cak.
Arkadaşlar bakıyorum hiç taş yok. Ve beni su sürüklüyor. Taşlar geldi. Ve arkadaşlar ben şuradaki kenardaki gözlük yerine kadar geldim. Şu an ilk çiçek yerindeyim. Sanırım anladığıma göre. Eyvah. Şurada kalsın. Hayır canım azalmasın. Bakın arkadaşlar işte. Böyle olursunuz sonra da. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.